Havuz, Kova ve Nehir masalına hoş geldiniz çocuklar. Eski ve güzel bir köşkün güzel mi güzel havuzunda iki siyah balık yaşıyormuş. Eski havuz oldukça büyükmüş fakat sık sık temizlenmediği için içi çok yosunluymuş. Günlerden bir gün siyahlık hanım eşine
Siyahçık, canım farklı yerleri görmeyi ne kadar istiyor biliyor musun?
Demiş.
Duyduğuma göre bu kasabanın diğer ucunda güzel mi güzel, gürül gürül akan bir nehir varmış. Ne kadar güzel değil mi? Oraları görmeyi sen de istemez misin?
Siyahçık,
Evet, ben de Serçe Hanım'ı nehri ve etrafını anlatırken dinledim. Çok güzel bir nehirmiş ama biz oralara gidemeyiz ki.
Diye cevap vermiş. O sabah köşkün sahibi Rahmi Bey kahvaltı yaparken gözü havuza ilişmiş. Bu havuz ne kadar da kirlenmiş böyle. Bugün temizleyeyim bari demiş. Kahvaltıdan sonra Rahmi Bey küçük bir kova alıp havuzun yanına gelmiş. Kovayı havuza daldırmış ve geri çekmiş. Siyahlık hanım birden kendini kovanın içinde bulmuş.
Burası neresi? Ben neredeyim?
Diye bağırmış. Biraz sonra Siyahçık Bey de kovanın içine gelmiş. Rahmi Bey kovayı havuzun kenarına koymuş ve havuzu temizlemek için işe girişmiş. Rahmi Bey canla başla uğraşa dursun, biz zavallı küçük balıklara bakalım. Küçük balıklar kovanın içinde bir o tarafa bir bu tarafa gidip geliyorlarmış. Siyahlık hanım,
Burası ne kadar küçük ve dar. Doğru düzgün yüzemiyoruz.
Diye söylenmiş. Siyahçık Bey de ona hak vermiş.
Evet, çok haklısın. Her tarafta yüzdüm ama hep önüme bir duvar çıkıyor. Burası artık çok sıkıcı olmaya başladı.
Siyahlık hanım,
Nereye gitmeyi hayal ederken nereye geldik? Bizim havuzumuz buradan çok daha güzel ve ferahtı.
Demiş. Öyle olduğunda Siyahlık hanım o kadar sıkılmış ki ağlayarak,
Benim burada durmaya artık sabrım kalmadı. Burası çok dar.
Demiş. Siyahçık Bey,
Buradan çıkamayız ki. Sabretmemiz lazım.
Diye cevap vermiş. Siyahlık hanım sabırlı olması gerektiğini anlamış. Ağlamayı bırakmış. Rahmi Bey havuzu temizledikten sonra öğle yemeği için köşke gitmiş. Yemekten sonra biraz dinlenmiş.
Akşamüstü Rahmi Bey havuzu temiz suyla doldurmuş. İçinde balıkların bulunduğu kovayı da havuza boşaltmış. Balıkçılar havuza girince rahat bir nefes almışlar. Geniş ve tertemiz havuzlarına kavuştukları için çok mutlularmış. Havuzda zıplayarak yüzerken Rahmi Bey'in eşiyle konuşmasını duymuşlar. Rahmi Bey eşine gelecek hafta havuzdaki balıkları kasabanın diğer tarafındaki nehre bırakayım demiş. Eşi İnci Hanım
İyi olur. Artık bu havuzu temizlemek sana çok zor gelmeye başladı. Havuzu da ortadan kaldırıp yerine meyve ağaçları, çilekleri dikeriz. Çok daha güzel olur.
diye cevap vermiş. Siyah küçük balıklar bu habere çok sevinmişler. Gelecek haftayı iple çekmişler. O gün gelip de nehre daldıklarında birlikte mutlulukla şükretmişler.